24 Haziran 2024 Pazartesi gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi bu hafta aslında biraz daha rahat nefes aldığımız bir haftada olacak olduğumuzu söyleyebilirim. En azından ilişkiler adına gerçekten önemli gelişmelerin olacak olduğu bir haftada olacağız. Venüs ve Mars arasında bu hafta gerçekleşecek olan olumlu görünüm bizim ilişkiler adına bazı fırsatlarla karşılaşabilecek olduğumuzu, ilişkiler alanında yolunda gitmeyen ya da düzeltilmesi gereken alanlarla alakalı harekete geçebilecek olduğumuz enerjilerinde çalışacak olduğunu anlatırken, özellikle ilişkiler adına 28 ve 29 Haziran gününün oldukça etkili olduğunun da altını çizmek isterim. Çünkü Venüs'ün Sirius sabit yıldızıyla kavuşacak olması ilişkiler adına beklenmedik şansların, fırsatların, önemli gelişmelerin yaşanabilecek olduğunu anlatırken evlilik teklif etmek, bir ilişkiye başlamak, ilişkide var olan sıkıntıları düzeltmek, ilişkiyi yoluna koymak, duyguları açmak gibi temaları çok rahat çalıştırabilecek olduğumuzu anlatan bir görünüm olacak. Aynı zamanda ayın 29'unda Satürn'ün de gene retro harekete başlayacak olması ve önümüzdeki 4,5 aylık döngüde Satürn'ün Balık burcunda geri harekette olacak olması gene sularla, denizlerle, hastanelerle alakalı uzun vadeli planlarda biraz beklemede kalmamız gerektiğini kolektif anlamda anlatırken kendi gene doğum haritamızla ilgili alanda Balık burcu hangi hayat alanımıza denk geliyorsa işte bu alanla ilgili düzeltmelerin yapılması gerektiğini, bir es vermemiz gerektiğini, durmamız gerektiğini, çünkü burada yanlış giden eğer temelleri doğru oluşturulmamış konular, durumlar varsa, olaylar varsa Satürn'ün retro olduğu dönemde bunları derle, topla, düzelt ki ben ileri harekete döndüğümde bu yıkılmadan, sen de bu yıkıntının altında kalma dediği aslında bir şans olarak görebiliriz açıkçası bu enerjiyi. Zaten günler geldikçe bu göstergelerin daha detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız ama bugüne baktığımızda bugüne biz merhaba dediğimizde gece saatlerinde aslında ayın Oğlak Burcu'ndaki seyriyle güne merhaba diyor olacağız. Fakat sabah saatlerinde 06.14'ü saatler gösterdiğinde Ay Kova burcuna geçecek ve Ayın Kova burcuna geçmesiyle beraber de enerjinin de değiştiği bir 2,5 günlük süreçte olacağımızı anlatıyor. Ay Kova enerjisi biraz duygularımıza inatçı olacağımızı fakat duygularımızı da çok belli etmek istemeyecek olduğumuz enerjilerin çalışacağını anlatıyor. Soğukkanlı ve kararlı davranabilecek olduğumuz gibi sadece kendimize ayırdığımız bir iç dünyanın olduğu ve kendimizi bu hem kendi iç dünyamızda hem de kendi rutin hayatımız döngüsü içerisinde kendimize özgü, kimsenin izinden yürümek istemeyen, biraz daha özgürlükçü yanımızın ön plana çıktığı bir enerjiyi çalıştıracaktır. Arkadaşlarımızla, sevdiklerimizle bir arada olmak, onlarla keyifli vakit geçirmeye temalarını çalıştırabiliriz ama gene de her ne kadar çok arkadaş canlısı olsak da uzak ve soğuk da görünen bir enerjide olacağımızı anlatıyor. Tabii ki tüm bunların yanında bir anda neşeli ve dışa dönükken, her şey yolunda giderken bir anda karamsar olabilen duyguların da hakim olduğu bir 2,5 günlük süreç bizi bekleyecek. Entelektüel yanımızın biraz daha ortaya çıktığı, kendini gösterdiği, duygulardan, politikadan, felsefeye kadar pek çok konuyla araştırma yapmak, okumak, bilgi sahibi olmak, bu konulara yoğunlaşmak, kendimizi entelektüel anlamda geliştirmek istediğimiz konulara dair de gene ayın Kova burcundaki 2,5 günlük seyri bize destek veren enerjide olacak. Huzursuz bir iç yapıya işaret ederken yaratıcı tarafımızı da ortaya koymak istediğimiz farklı ve orijinal fikirlerle ve düşüncelerle etrafımızı da etkileyebilecek olduğumuz enerjileri de çalıştırıyor olacağız. Özellikle iş ve kariyer hayatımızda dikkatli olmamız gereken bir enerji olacak. Çünkü emir komuta zincirinden çok da hoşlanmayan bir enerjinin çalışacağını anlatır ayın Kova burcundaki seyri. Bu süreçte alt üst ilişkilerini biraz daha dengede tutmaya özen gösterelim lütfen. Aşk ilişkilerinde ise çok sevgi ve şefkat göstermekle alakalı çalışmaz ayın Kova burcundaki seyri. Çünkü gene burada duyguların geri planda kaldığı, aklın mantığın ön plana çıktığı bir enerji çalışır. Aşkın tutku ve fiziksel boyutu yerine zihinsel ve dostluk kısmının ağır bastığı bir enerji çalışır. Gerçek aşka ulaşmak, dostluk belki de platonik aşkla başlayıp daha sonra fiziksel yakınlığa dönüşecek olan ilişkileri de vurgusunu yapacaktır. Duygularımızın gelişmesi için biraz daha zihinsel ve entelektüel uyumu aradığımız ilişkilere çekilecek olduğumuz gibi Aşık olduğumuzu anlamak bile uzun zaman alabilir. Bu da ister istemez o flört enerjisinde olduğumuz kişiyle aramızdaki o duygusal ve flörtöz enerjide işte biraz sıkan, hani derler ya fazla naza aşık usandırır diye, işte epeyce zorlayan bir enerjiyi çalıştıracaktır. Fakat şunu unutmayın, Ay Kova enerjisi böyle flört edici ve şıp sevdi bir enerji değil. Evet, o aşkın fiziksel boyutuyla çok ilgilenmiyor ama zihinsel boyutunda anlaştığı kişiyle sonrasında o aşkı yaşamakla alakalı da enerjiyi de çalıştıracak olduğunu da unutmayın. Bu anlamda da önemlidir. Ay Kova burcuna geçecek ve ilk göstergesi Ay pluto kavuşumu gerçekleşecek. Ayın pluto ile yapacak olduğu kavuşum hayatımızdaki değişimlere işaret ederken aynı zamanda gerçekten sevdiklerimize karşı daha sahiplenici bir enerjide olabilecek olduğumuzu, burada manipüle etmek, baskılamakla özgür bırakmak arasındaki çizgiyi çok iyi ayarlamamız gerektiğine dair de bir enerjiyi çalıştıracaktır. Bunu unutmayalım lütfen. İlişkileri burada idealize etmekten vazgeçmemiz gereken bir enerji çalışıyor. Özellikle ilişkiler adına günün ilk göstergesi olan Ay pluto kavuşumu sevdiklerimize karşı bu sahiplenici, belki de çok boğan, baskılayan o enerjiye karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken iş ve kariyer hayatımızda biraz daha mücadeleci yanımızı ortaya koyabilecek olduğumuzu, yeniden yapılandırmamız gereken alanlarda bu yapılandırmayı çalıştırmamız gerektiğini, farklı bir hale dönüştürülmesi gereken, geliştirilmesi gereken alanlar, konular varsa işte bunlarla beraber belki de ortaklaşa yapılacak olan iş birliktelikleriyle aklımızı, mantığımızı kullanarak biraz daha bu tarafımıza akıl ve mantıklı ilerleyen tarafımıza izin vererek ilerleme kaydedecek olduğumuz konuları çalıştırırsak daha faydamıza olacak olduğunu da gösteriyor aslında. Bu anlamda etrafımızda güçlü figür olarak adlandırdığımız kişilerden destekler bulabilecek olduğumuzu da anlatıyor. Aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğiniz ama güçlü olarak gördüğünüz, otorite olarak gördüğünüz belki de kişilerden önemli destekler de bulmak adına gene bu enerjilerin çalışabilecek olduğunu anlatan bir süreç. Ama yeni bir yapılandırma içerisinde olmak istediğiniz konu ve temalara dair de gene bugünün ilk yarısındaki bu enerjiyi çok rahat kullanabilecek olduğunuzu da unutmayın lütfen. Çünkü bu anlamda Ayın pluto ile kavuşumu destek veren bir enerjiyi çalıştırıyor olacak. Günün ikinci yarısında ise Ayın Jüpiter'le yapacak olduğu olumlu görünüm devreye girecek. Büyütmek, genişletmek istediğiniz konulara dair daha hızlı bir ilerleme içerisinde olabileceğimizi anlatıyor. Özellikle maddi kaynaklarımızla alakalı anlaşmalar, sözleşmeler, görüşmeler, toplantılar için mesela günün gene ikinci yarısını değerlendirmek daha doğru olacaktır. Sorun çözmek için gerçekten üstün yeteneklerimizi ortaya koymak ve karşılaştığımız engeller ve sıkıntılarla ilgili bu sorunları çözen, halleden tarafta olabileceğimizi, zaten iyimser bir bakış açısı içerisinde olmanın da getirecek olduğu enerjiyle beraber olaylara biraz daha farklı bir bakış açısı içerisinde olmak, iyimser yaklaşım içerisinde olmak ve bunu daha kolay çözüme de kavuşturacak olduğumuz enerjilerin de çalışmasını sağlayacaktır. Daha açık, dürüst, bağışlayıcı, neşeli, hayattan keyif aldığımız, cömert ve koruyucu yanımızı, hatta toleranslı yanımızı ortaya koyacak olduğumuz enerjiler çalışacak olduğu için mesela affetmek, özür dilemek, etrafımızdaki yaşanan olaylara ya da yaşanmış olan süreçlere daha farklı bir bakış açısı içerisinde olup bu şekilde değerlendirerek biraz daha toleranslı yaklaşabilecek olduğumuz konuların ön planda olacak olduğunu anlatıyor hayat döngümüzde. Maddi kaynaklarımızı büyütmek, genişletmek, yeni alanlarda anlaşmalar yapmak, yeni para kazanımı sağlayacak olan alanlara yönelmek, yurt dışı bağlantılı işler yapmak ya da halde hazırla yaptığınız yurt dışı bağlantılı işlerden yeni para kaynakları kazanmanızı sağlayacak yeni oluşumların da söz konusu olabilecek olduğunu anlatırken kendinizi geliştirmek istediğiniz, eğitim almak istediğiniz, kendinize katmak istediğiniz, kendinizi entelektüel anlamda büyütmek, geliştirmek istediğiniz konulara dair de gene bu tarz konularda aktif halde olabileceğinizi anlatıyor. Hayatınıza önem verdiğiniz, saygın olarak gördüğünüz, yine otorite figürü olarak da görebilecek olduğunuz kişilerle bir araya gelmek, onlardan maddi ya da manevi anlamda destekler bulmak, finansal yatırımlarınızı değerlendirmek gibi konular için iş başvuruları yapmak, taleplerde bulunmak, var olan işleri büyütmek, genişletmek için yine bu enerjiyi kullanabilecek olduğumuza işaret ediyor günün ikinci yarısındaki bu görünüm. Akşam saatlerinde ise dikkatli olmamız gereken bir enerji devreye girecek. Ay Mars arasındaki olumsuz görünüm sakarlıklara ve kazalara karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatırken gene beklenmedik yangın haberleri duyabilecek olduğumuzun da altını çiziyor. Bu anlamda dikkatli olmaya özen gösterelim. Ama ümitsizliğe kapılıp özellikle karşılaşacak olduğumuz zorluklar karşısında alt üst olabilen bir enerjide olacağız. Çok serin kanlı bir enerji değil bu. O yüzden agresyon gibi, kızgınlık gibi, öfke gibi enerjilere biraz dikkat edip kavgaya, patırtıya, kütürtüye izin vermemeye özen gösterelim. Her türlü ilişkimizde yaşanabilecek agresyona karşı biraz daha dengede olmaya, biraz daha ağır, yavaş davranmaya, Her şeyi birden yapmamaya dikkat edelim. Hayatımızı ilgilendiren radikal kararlar almayalım. Alacak olduğumuz kararları çok aceleci verip ani fevri davranmaktan uzak kalalım. Biraz daha kontrollü olmaya özen gösterelim lütfen. Çok çabuk kızan, hislerini hemen belli eden, agresif tiplerle karşılaşabiliriz ya da biz bu tarz bir enerjide olabiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterelim. Çünkü bu enerji biraz böyle sabırsızlık, tolere edemeyen agresif bir enerjiyi anlattığı için hem biz bu modda olacağız demektir bu. Hem de etrafımızda karşılaşacak olduğumuz kişilerin bu tarz enerjide olacak olması bizi de tabii ister istemez biraz agresyona çekecektir. Dikkatli olmakta fayda var. Yani akşam saatlerindeki aslında bu görünüm bize şunu söylüyor. Serin kanlı kalırsan, sakinliğini korursan aslında işler de istediğin gibi gider. Ama ani fevri davranıp belki kızgınlığına, belki hırçınlığına, belki öfkene yenik düşecek olursan bu sefer belki de birçok şeyi kaybedebilecek olduğun enerjiler çalışacaktır diyen bir durum söz konusu olduğu için bu anlamda biraz daha dikkatli davranmaya, dengede kalmaya özen göstermekte fayda var. Sağlıkla ilgili dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Özellikle bağışıklık sisteminizi biraz güçlendirmekle alakalı yemenize içmenize dikkat etmeniz gereken bir enerji çalışacaktır burada. İlişkilerde uyum sağlayan amacı ortaya çıkarmanın, dengede olmanın, karşılıklı anlayışın ne kadar önemli olduğunu da anlatan bir görünüm olacak bu. Çünkü bu öyle bir şey ki hani severken beni acıt ya da beni acıtanı severim şeklinde böyle garip bir duygusal enerjinin de çalışacak olduğunu anlatıyor. Hiç gerek yok bu tarz böyle hani enerjileri çalıştırmaya. O yüzden dengede kalmak her zaman iyidir. Dengeyi tutturalım ve o dengede ilerlemede olmaya özen göstererek biraz daha dikkatli olarak, serin kanlı davranarak, eğer hiçbir şey yapamıyorsak, baktık bulunduğumuz ortam çok gergin ve bizi ister istemez içine çekiyor. O zaman oradan uzaklaşıp biraz daha kendi içimizde kalmaya, biraz daha izole olmaya özen göstererek ilerlemeye dikkat edecek olursak faydamız olacaktır açıkçası. Ve dediğim gibi kazalara, sakarlıklara, yangınlara, hırsızlıklara karşı da dikkatli olmaya özen gösterelim lütfen. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Sevdiklerinizi kanala davet etmeyi ihmal etmeyin. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok memnun olurum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.